Amerika Birleşik Devletleri'ni sarsan katliamın zanlısı Ömer Metin hakkında önemli bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Afganistan kökenli yirmi dokuz yaşındaki Amerikan vatandaşı Metin'i tanıyanlar zanlının psikolojik sorunları olduğunu söyledi. Metin'le internette tanışarak evlenen Yusufi eski eşinin duygusal durumunun çok çabuk değiştiğinin altını çizdi. Ayrıldığı eşini ruhsal sorunları olan biri olarak niteleyen Yusufi kısa süren evliliğini şöyle anlattı.
Well, yeah, he was very short-tempered, and a few months after we were married, I saw his instability, and I
Evlendikten kısa süre sonra bipolar bozukluğu ve istikrarsız duygu durumunu gördüm. Hiçbir sebep yokken sinirlenirdi. Bundan sonra kendi güvenliğim için endişelenmeye başladım. Daha sonra bana fiziksel olarak kötü davranmaya başladı. Ailemle konuşmama izin vermedi, beni onlara karşı rehin tuttu. Buna karşın onda iyi şeyler görmeye çalıştım. Ancak ailem bu olayla çok ilgili davranarak beni ziyaret etti ve bu durumdan beni kurtardı.
rescue me out of that situation.
New York'ta dünyaya gelen Metin'in haftada üç veya dört kez akşamları namaz için camiye gittiği belirtildi. Cami imamı Metin'in sosyal biri olmadığını söyledi.
I'm saying that he was very quiet.
Metin çok sessiz biriydi. Son dakika camiye gelir ve ilk çıkan o olurdu ve kimseyle konuşmazdı. Eğer birileri tokalaşmak isterse gülümser, elini sıkar ve ayrılırdı. beş yaşındaki oğlunu da getirirdi. Metin namaz kılarken çocuk etrafında oynardı. Daha sonra çocuğunu omuzuna alarak giderdi. Amerikan halkından özür dileyen zanlının babası ise saldırının dini motifi bulunmadığını, oğlunun öpüşen iki erkeği gördükten sonra kızmaya başladığını belirtti. Bu arada Metin'in evinde arama yapan polis çevre evleri de tedbir amaçlı tahliye etti.